Sevgili yaylar, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir. Açılıma başlıyorum. Bakalım bu ay içerisinde sizi ne gibi dinamikler bekliyor? Ana hatlarıyla dilim döndüğünce yorumlamaya çalışacağım. Kolektif bir açılımdır. Yeni gelen arkadaşlar, siz de hoş geldiniz. Şimdi ay itibariyle bakıldığında değer algınızı analiz etmekle ilgili bir başlangıç yapacağımız gözüküyor. Yani karşımdaki insanlar bana ne kadar değer veriyor, ben onlara verdiğim değerin karşılığını alabiliyor muyum? Bir şekilde e, maddi manevi aramızda herhangi bir denge var mı? E, birilerinden ilgi alaka istemek zorunda kalıyor muyum? E, bunu yaptıktan sonra özellikle pişman olabilirsiniz. Bununla alakalı özellikle bize bir mesaj e, vermiş bulunmakta. Hepsinin yanı sıra e, maddi olarak e, bir takım beklentilerinizin karşılanması, borçlar, krediler, alacaklar, bir kredi çıkması, bir kredinin size elinize ulaşan bir parayla kapanması, maaş artışı, beklediğiniz ödemelerin size iade edilmesi ya da sizin bir işverenseniz birilerine ödemek zorunda olduğunuz bir bedel varsa bunu iade etmeniz gibi durumlar söz konusu olabilir. Etrafınızda hakikaten sizi seven, size değer veren, gerçekten siz olduğunuz için birliktelik kurmak isteyen gerek kadın gerek erkek figürler çok fazla var. Özellikle aileniz e, olabildiğince yanınızda olmaya çalışıyor. Onları görmemezlikten e, gelmemelisiniz. Etrafınızdaki insanlar bu ay size baktığında biraz böyle e, hayatı askıya almış, herkesten her şeyden elini eteğini çekmiş, depresif, melankolik, e, enerjinizde böyle bir geri çekilmişlik sezinleyecekler ve size diyecekler: lütfen kendine gelir misin? Neden bu haldesin? E, seni anlamakta güçlük çekiyoruz, zorlanıyoruz. Yani sizi bu duruma düşüren en önemli faktörlerden birisi e, ya ilişki yaşadığınız kişi eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir ya da bir iş ortaklığı. İki ayrı senaryo var burada. Bazı küskünlükler bitebilir, barışmalar söz konusu olabilir. Eski sevgili, eski eş, buna dair herhangi bir dönüş söz konusu olabilir. Buradaki ana tema şu: eteğindeki taşları dök, karşındaki insana bu zamana kadar söylemek istediğin her ne varsa, uzlaşamadığınız, birbirinizde kabul görmediğiniz, hoşlanmadığınız ama bir şekilde her şeye rağmen ben seninle bu işe, bu ilişkiye devam etmek istiyorum noktasında Cani gönülden evet diyebilmek için, bir kabule geçebilmek için bir araya gelebilme, bir toplanma, bir yüzleşme söz konusu olacak gibi. Bunun beraberinde de duygusal hayatınız özellikle sizin maddi gelirinizi, bolluğunuzu, bereketinizi de etkiliyor. Yani bu şöyle söyleyeyim, eşle yapılan bir iş, aile bireyleriyle yapılan bir iş, akrabalarla yapılan bir iş, hepsini işaret edebilir. Ama ayın sonlarına doğru o kadar güzel bir maddi manevi doyum sizi bekliyor ki buradaki senaryoda. Belki yapılacak güzel bir anlaşma, belki içinde bulunduğunuz durumu kabulün verdiği maddi manevi bir destek. Bakın, aileden yana da özellikle aile gibi gördüğünüz köklü bir iş içerisinde olmak, köklü bir işe adım atmak, hali hazırda bu işin içindeyseniz çok daha büyük bir boyuta taşımak, hepsi söz konusu olabilir. Kalabalıklar içerisinde olabilirsiniz ayın sonuna doğru. Somut adımlar atacağınız bir süreç. Yani ciddi ilişkisi olanlar bu ay içerisinde aileleri tanıştırabilir. Belki söz nişan yapılabilir. Ama ayın sonuna doğru özellikle böyle birileriyle ağız dalaşı yapmaya, ego savaşına girmeye çalışmayın. Çünkü bu süreç içerisinde üstünüze gelecek haset fesat insanlar olabilir. Yani böyle sizin yaptığınız işe bir şekilde çamur atmak için ya da sizin mutluluğunuza gölge düşürmek için uğraşlar verecek insanlar olacaktır. Onlara özellikle dikkat etmenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.